Akşamlar diliyorum herkese. Morkof ile futbol sohbeti programına hepiniz hoş geldiniz diyorum. 21. haftaki PENDİKSPOR Beşiktaş maçının ardından yorum ve değerlendirmelerimle sizlerle birlikteyim. Maçın başlığı ne olur derseniz bence şu olurdu. PENDİKSPOR defansı da iyi yaptı, hücumu da iyi yaptı. 4-0 gibi flash bir farklı skora imza attılar. İnanılmaz bir Beşiktaş takımı inanılmaz bir şoka, hayal kırıklığına uğradı diyebilirim. Taraftarlar özellikle. 4-0'lık ağır bir yenilgi aldı Beşiktaş. PENDİKSPOR gerçekten hak ettiği 3 puanı aldı diyebilirim. Maçın gollerini 4. dakikada Umut Nayır, 70. dakikada Halil Akpınar, 73. dakikada Mame Thiam, 82. dakikada Nuno Sequeira'nın golleriyle 4-0'lık ağır bir mağlubiyet yaşattılar Beşiktaş'a. PENDİKSPOR futbolcuları defansta çok adam adama markaj, sert, agresif. Beşiktaş futbolculara açık alan vermediler. Net pozisyon bulma opsiyonu sağlamadılar. Vurdukları pozisyon ya defanstan döndü ya defansın kritik müdahaleleri vardı ya da kaleye vurdukları şutlar da %100'lük pozisyon değil, isabetsiz olarak ya da çok net sonuçlanacak pozisyonlar olmadı Beşiktaş adına. Beşiktaş son vuruşlarda son noktayı bir türlü koyamadı. Semih Kılıçsoy'u çok önlem aldıklarını gördüm Pendiksporlu ve Semih Kılıçsoy hiçbir varlık göstermedi maçta da. Maçın Beşiktaş'ın önemli genç yıldızlarından biri aslında Semih ama PENDİKSPOR Beşiktaş'ın hücum hattındaki bölgelerine çok başarılı önlemler. Cenk Tosun'a önlem almışlar. Semih Kılıçsoy'a önlem almışlar. Gedson Fernandes'e önlem almışlar. Biraz Rashica biraz bir şeyler yapmaya çalıştı. Bazı yerlerde iyi iyi oyunlar sergiledi. Bence Beşiktaş'ın artı olarak değerlendireceğim tek opsiyonu belki de Milot Rashica'dır. Çalıştı, elinden geleni yaptı. Son bölgeye kadar iyi getirdi ama son bölgede etkili olamadı Beşiktaş. Diğer oyuncular pek varlık gösteremediler. Onun dışında Umut Nayır'la maçın başında 1-0 öne geçtiler. Oradan sonra da Beşiktaş gelmeye çalıştı ama bir türlü o %100'lük olan net pozisyonları, gol vuruş yapabilecek pozisyonları bir türlü bulamadılar. Ya defanstan kritik müdahalelerle ya da defanstan dönen toplar. Yani duvar gibi geri döndü diyebilirim. Ya da kritik kesme pas attıklarında ya da futbolcular dokunamadı. Bir türlü son vuruşu yapamadılar. Yaptırmalarına da izin vermedi PENDİKSPOR. Yakın markaj ve etkili oyun yaptı. Gerçekten Pendikspor'un yeni transferleri de Umut Nayır, Mame Thiam gerçekten Pendikspor'a gücüne güç kattı diyebilirim. Gerçekten hücum hattı çok etkili oldu. Kesinlikle onu söyleyebilirim Pendikspor'da. 40-45. dakikada da Mitro'nun iyi kestiği pasta, yerden çok güzel kestiği pas vardı. Erencel 6 pasta %100'lük net pozisyonda topu dışarı attı ve ilk yarıda 1-0'lık Pendikspor'un üstünlüğüyle sonuçlandı.
Pendikspor'un üstünlüğü söylüyor. 68. dakikada Beşiktaş'ın golü vardı. Ante Rebic'in pasında Muleka topu ağlara gönderdi ama Rebic offside'daydı. Orta açıldığı topta Rebic indirmişti ama Rebic offside'da olduğu için gol değeri kazanmadı. Beşiktaş'ın belki <laughs> kaleyi bulan tek isabetli şutuydu. <coughs> Özür diliyorum. Beşiktaş'ın kaleyi bulan tek isabetli şutu gol oldu ama offside gerekçesiyle gol değeri kazanmadı. Belki offside olmasaydı diyoruz tabii ama net bir offside'di kesinlikle. 2 dakika sonra da Halil Akpınar'ın çaprazdan girdiği top açısı çok net olmamasına rağmen karşı karşıya kaldı ve düzgün vuruşla, düzgün sert vuruşla skoru 2-0'a getirdi. 3 dakika sonra da Halil Akpınar çok güzel bir pas çıkardı. Mehmet Yama resmen aldı at dedi ve Mehmet Yama dokunmak kaldı altı pas içinde ve maçı skoru 3-0'a getirdi. 82. dakikada da Nuno Sequeira orta açtı aslında. Kesti orta, direkt kaleye gitti ve top dördüncü kez Beşiktaş ağlarına gitti. Halil Akpınar maçın yıldızlarından biriydi kesinlikle. Bir gol bir asistle maçın önemli yıldızlarından biri. Umut Nayir bir golle çok iyi oyun oynayarak maçın yıldızlarından biri. Mitchell orta sahada çok sağlam bir dinamo getirdi Pendikspor'a kesinlikle. Mitchell önemli. Mehmet Yam da maçın önemli oyuncularından, yıldızlarından biri diyebilirim. Hücum hattı çok etkili oynadı gerçekten Pendikspor'da. 4 İkinci yarıda özellikle ilk yarıda buldukları pozisyon vardı. Bir tane atabildiler ama ikinci yarıda buldukları pozisyonlarını çoğu golle sonuçlandı Pendikspor'da. Çok akıllı ve etkili ataklarla geldiler. Bir 53. dakikada Umut Nayir'in bir kaçırdığı pozisyon vardı cezalı içinde. Onun dışındaki net pozisyonları gole çevirdi Pendikspor. Beşiktaş etkili o her zamanki gibi yine bastırmaya çalıştı ama hani bir türlü o son vuruşları ya da etkili şutları bir türlü gerçekleştiremediler. Pendikspor defansı buna kesinlikle izin vermedi. Çok başarılı bir performans sergilediler ve başarılı oyununu sonuca da yansıttı. Beşiktaş için bilanço çok ağır oldu. Fernando Santos ilk mağlubiyetini aldı. Gerçekten şey bölgesinde sorunu bir türlü çözemedi. Son vuruş bölgesinde, hücum bölgesinde etkisiz kalan yerini girenlerin oyuncuların yerine yeni giren oyuncular da çok pek kreatif ve son vuruş yapamadılar. Son noktayı koyamadılar. Pendikspor haklı bir galibiyet aldı. Kalesinden, defansından, orta sahasından, forvetine kadar mükemmel bir oyun sergilediler. Pendikspor futbolcuları ve teknik ekibini kesinlikle kutluyorum. Haklı bir galibiyet aldılar. Güzel bir oyunla. Bir de güzel bir futbolda oynadılar. Pendikspor'u ilk defa bu kadar güzel bir futbol, güzel oyunda gördüm. Ve ilk defa bu sezon yanılmıyorsam ilk defa 4 gol attılar diye hatırlıyorum. 4-0 gibi. 4, en azından 4 gol atmış olabilirler. Ondan emin değilim ama 4 farklı galibiyeti ilk defa aldıklarını biliyorum. Kez ilk defa 4 farklı galibiyetle maç kazandılar.
Onun dışında diyeceklerim, Beşiktaş tabii ki de iki maç, Fernando Santos iki maçlık görkemli galibiyetlerinden sonra bu sefer de görkemli bir mağlubiyet, yani ağır görkemli derken ters anlamda ağır bir mağlubiyet aldılar. Onun dışında düşüncelerim, değerlendirmem bunlar. Çok önemli 3 puan aldı PendikSpor. Çok kritik ekstra 3 puan aldı. Dediğim gibi maçın yıldızları benim gözümde Halil Akpınar dedim, Umut Nayır dedim. Halil Akpınar bir gol bir asist yaptı. Çıkardığı asist de aslında çok kolay görünse de o kesmeyi çıkarmak, tam ayağı adrese teslim atmak da kolay değil. Hareketli topu iyi kesti. Tam önüne kesti. Güzel bir dokunmak kaldı Mehmet'e ama. Çok güzel bir asist yaptı gerçekten orada Halil Akpınar. Onun dışında bir Beşiktaş'ta biraz bir şeyler yapmaya çalışan Halil'i gördüm. Halil özür diliyorum. Rashica'yı gördüm. Ama tabii ki de çok yalnız kaldı. Attığı postlarda takım arkadaşları sonuca yansıtamadı, değerlendiremedi ve tabii ki de PendikSpor defansı o kadar markajlı ve o kadar yakın yakına ve o kadar nefes aldırmadı ki Beşiktaş hücumuna. Yani bu sonda biraz beklenen son oldu ama hani şey olarak bu kadar da farklı skor beklemiyordum açıkçası. PendikSpor oyunu olarak yenebilir diyordum ama 4-0'a kadar gideceğini de düşünmemiştim ama gel 4-0 oldu skor. Fernando Santos ilk yenilgisini aldı. PendikSpor'da ilk defa 4 farklı galibiyet aldı. Maç hakkındaki yorum ve düşüncelerim bunlar da kesinlikle maçın başlığını bir kez daha söyleyeyim. Defans, PendikSpor defansta da iyi işler yaptı. Hücumda da iyi işler yaptı ve skor 4-0 gibi flash ve farklı bir sonuç oldu. İsterseniz 21. haftanın diğer maçlarına da bir değinmek istiyorum. Skorlarına değinmek istiyorum. Kasımpaşa kendi evinde Hatayspor'u 3-0'lık net bir skorla yenmeyi başardı. Karagümrük'le Karagümrük stadında Karagümrük'le Başakşehir 1-1 berabere kaldı. Alanyaspor kendi evinde Rizespor'u zor da olsa 2-1'lik skorla geçmeyi başardı. Adana Demir'de Fatih Terim stadında Adana Demir'le Ankaragücü'yle 1-1 berabere kaldı. 21. hafta bu maçlarla başladı. Kapanış maçı Beşiktaş maçıydı bugünün. Kapanış maçı Beşiktaş maçıydı. Beşiktaş hakkında yorum ve değerlendirmede bunlardı. Yarınki Fenerbahçe maçının ardından ve Trabzon Galatasaray maçının ardından yorum ve değerlendirmelerimde tekrar birlikte olacağım efendim. Herkese iyi hafta sonları ve iyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.